Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikili tuğla tekniğinden küpe yapacağız. Ben bir eşini yaptım. Şimdi diğer eşini yapacağız. Bu küpe için gerekli malzemelerimiz: Miyuki boncuğu, en uç kısmına tohok boncuğu kullanacağım ve küpe klipsimiz gerekli. İstediğiniz renklerde, daha az ya da daha çok renklerde de sizler yapabilirsiniz. Ben beş renk miyuki boncuğu kullandım. Ucuna da toho boncuğu kullandım. Uygun renkte ipimi ben taktım. Üst kısmından başlıyorum. En kenardaki boncuğum turkuaz renk. İki tane turkuaz aldım. İki tane de kahverengi alıyorum. İkili tuğla tekniği olunca her sırada ikişer boncuk alacağız ama başlarken dört tane boncuk. İki tane turkuaz, iki tane kahverengi aldım. İndiriyorum aşağı kadar. İpimin alt kısmında bir on beş yirmi santimlik bir ip bırakıyorum. İki ucumu düğümlüyorum. Çok sıkı bir düğüm olmasına gerek yok. Daha sonra baş kısmında bıraktığım ipi kullanacağım. O zaman daha sıkı bir düğüm yapacağız. Şöyle bağladım. Turkuaz boncuklardan geçtim. Düğümümü içeri çekip biraz daha sıkıştırdım. Sonra kahverengi boncuklardan çıkıyorum. Şöyle geçtim. Bunun yanına üçüncü rengim olan turuncu boncuktan aldım iki tane. İpim yukarı yöne doğru çıkıyor kahverengi boncuklarımdan. Turuncular aldım. Alt yönden üst yöne doğru geçiyorum. Tekrar turuncu boncuklardan geçiyorum. Sıkıştırdım. Boncuklarım yan yana geldi. Şimdi şöyle modelimi çevirdim. Burada sıranın başında dört boncuk alacağım. Dördüncü rengim olan krem renginden iki tane, iki tane de turuncu renk aldım. Mutlaka modelimi iki parmağımın arasında sıkı tutuyorum ve ipimi sıkıca parmaklarımla tutuyorum. dört boncuğu aldıktan sonra ipimin arasından geçiyorum.
Sıkı tutuyorum ki gevşemesin diye. Dikkatli bir şekilde çektim. Turuncu boncuklardan iki turuncu boncuktan yukarı doğru çıktım. Şöyle sıkıştırıyorum. İki tane kahverengi boncuk aldım. Bir sonraki aradan ipten geçtim. İpim kıvrışmamasına dikkat ediyorum. İki tane turkuaz boncuk alıyorum. Son araya tekrar batıyorum. Boncuklardan geri yukarı çıkıyorum. Modelimi çevirdim. Modelimin başını daha sıkı tutmam gerekiyor boncuklarımı. İlk arası daha çabuk gevşiyor çünkü. İki tane turkuaz, iki tane kahverengi aldım. İlk iki boncuğun arasındaki ipe batıyorum. Sıkıştırdım. Kahverengi boncuklarımdan yukarı çıkıyorum. İki tane turuncu aldım. Bir sonraki araya batıyorum. Bu işlem bu şekilde devam edecek. İki tane krem rengi aldım. Bir sonraki araya batıyorum. Çektim. Tekrar krem rengi boncuklarımın içinden geçtim. Şimdi buraya dördüncü rengimi gireceğim. Modelimde sarı renk kullandım. Dördüncü renk olarak. İki tane sarı boncuk aldım. Tekrar son krem rengi boncuğu için battığım araya tekrar batıyorum.
Şöyle tekrar sarı boncuklardan yukarı çıkıyorum. Modelimi tekrar çevirdim. Bu başa geldiğimde modelime baktığımda tekrar bir alt sırada turkuazla başlamışım. İki tane turkuaz ve iki tane sarı. Renk takibi önemli. İlk başta bir kafa karışıyor gibi ama daha sonra çabuk çözülüyor. Dört boncuğumu aldıktan sonra tekrar ilk araya battım. Boncuğumun yönünü düzeltiyorum. İç kısımda kalan sarı boncuklardan tekrar yukarı çıktım. Bunu küpemizi istediğimiz büyüklükte olana kadar devam ediyoruz. Saçaklarını eğer bu şekilde üçgen olmasını istiyorsak sıra sayısının tek sayı olması lazım. En alttaki sıramızın tek sayı olması lazım ki en ortadaki en uzunu olsun diye. Daha yuvarlak istersek tek ya da çift sayı fark etmez ama üçgen istiyorsak bu sıramızın tek sayı olması gerekiyor. Ben burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç sıra olana kadar modelimi yapmışım. Siz bunu daha büyük isterseniz on beş, on yedi de yapabilirsiniz. Daha az da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi ben modelime devam ediyorum.
Ben bunu on üç sıra olana kadar ikili tuğla şeklinde yaptım. Şimdi saçak kısmına geldi sıra. Saçak kısmında da ipim şu anda krem rengi boncuğumdan çıkmış durumda. Şurada baktığımızda üç krem, üç sarı, üç krem ile başlıyorum. Siz saçağın boyunu uzun olsun istiyorsanız artırabilirsiniz. Kısa olsun istiyorsanız daha eksiltebilirsiniz. Bu sadece modelime göre ben yapıyorum. Şimdi üç tane krem taktım. üç tane sarı. Tekrar üç krem aldım. Uç kısmı içinde bir tane toha boncuğu aldım. Şöyle aşağı kadar indirdim. Toha boncuğumu kenara çekiyorum. Miyukilerimden yukarı çıkıyorum. Şöyle üç krem, üç sarı, üç kremden geçtim. iki tane daha kremden geçerek sabitliyorum. Şöyle. İkinci sıranın iki boncuğundan daha aşağı yöne doğru indim. İkinci saçağıma geldi sıra. Burada da yine üç tane krem, üç tane sarı, dört tane krem alıyorum. Artırmayı alt kısmından yapıyorum, yani uç kısmına doğru. Bir tane daha toha boncuğumu aldım. Aşağı yöne doğru indirdim. Toha boncuğumu kenara ayırıyorum. Yine aynı şekilde geçiyorum. Kremlerimi hep sarıları ekleyerek devam edeceğim. Ee, turuncu boncuğumu yaptıktan sonra kahverengi en uzun olacak. Ondan sonra tekrar eksilterek devam edeceğim. Dediğim gibi siz bunu daha farklı istediğiniz şekillerde yapabilirsiniz. Ben bunu bu şekilde şimdi hızlıca yapayım. Hafif şöyle rahat durmasını sağlıyorum. Çok sımsıkı da olsun istemiyorum.
Şimdi ben son sırama geldim. Ee, biliyorsunuz toplamda dokuz miyuki boncuğuyla başlamıştık. onuncu da ucundaki toho boncuğuydu. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş boncuk dizdim. on beşten sonra on dört, on üç, on iki, on bir, on ve dokuz tane turkuaz aldım en sonda. Ben birer birer çoğaltıp birer birer eksilttim. Daha fazla yapmak isterseniz tabii ki size kalmış. Yine aynı şekilde şöyle çıktım yukarı. Sonuncuyu da yapmış oldum şöyle. Şimdi ben burada ipimi bir düğümleme işlemi yapacağım. Birazcık ipimi yürüteyim yukarı doğru. Oradan birazcık gözü sıkışmış, geçemedim. İpimi göstermeden aralardan yürütüyorum. Kendime uygun düğüm yapacak bir yer arıyorum. Kenardan düğüm yapmak daha kolay. Şöyle bir tane turkuazımdan geçiyorum. İki turkuazımın ortasına yapacağım. Şimdi ipimin çıktığı nokta görünüyor. İğnemi iki çıktığı araya şöyle aldım. İpten geçtim yani. İğnemin başını iki kez doladım. Düğümümü tam araya denk getiriyorum. Daha sonra şöyle yürüdüm. Düğümümü içeriye çektim. Hemen bu kısma bir tane daha yapayım. Aynı işlemi ipten geçirdim iğnemi. Düğümümü dikkatli bir şekilde iki boncuğun arasına sıkıştırdım. Boncuktan geçerek düğümümü boncuğun içine çektim. Burada şimdi iki tane düğüm yaptım. Hiç görünmedi. İpimi dibinden kesiyorum. Şöyle. Şimdi kulpunu yapacağım.
Kulpunu da yaparken ipim turkuaz boncuktan çıkmış durumda. İki tane turkuaz ve iki tane turuncu alıyorum. İki turuncudan geçtim. Şöyle. Yine dönüp dolaşıp birkaç defa dolanarak bu kulpumu sabitleyeceğim, sıkılayacağım. Tekrar aynı şekilde bu kenara düğüm yapıp modelimi bitireceğim. Sabitleme işlemimi tamamladım. Şöyle bakın. Küpe askımı da alıyorum elime. Küpe askılarında mutlaka çengel var. Ben bu çengeli pensenin yardımıyla açtım. Şöyle halkamdan geçirdim. Tekrar bunu kapatıyorum. Sıkıladım. Küpemiz hazır.